Aleykümselam rahmetullah.
Hacı abim hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İsminizi lütfeder misiniz?
Mustafa Acar.
Mustafa abim kaçıncı yılda nasip oldu?
on ikinci yıl.
Maşallah. on iki yıl sonra ilk tercihiniz Altınoluk olması sebebiyle e, biz duygularınızı öğrenmek istiyoruz. Bütün görevlerinizi, bütün vazifelerinizi layıkıyla yapabiliyor musunuz?
Evet, elhamdülillah. Altınoluk bizim Gaziantep'in iftiharıdır. Onun için ilk tercihimiz Altınoluk oldu. Hatta ben e, Diyanet'le gelecektim. Beceriş yaparak Altınoluk'u e, tercih ettim. Onun için memnunuz tabii ki. Daha önce bir ümre şeyimiz olmuştu. Ondan memnun kaldığımız için şimdi hacda da tercihimiz Altınoluk oldu.
Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Her türlü önerinizi açığız. E, eşe, dosta, tanıdıklara tavsiye edersiniz inşallah.
İnşallah. Tavsiye ederiz. Evet.
Allah razı olsun.
Şiddetle tavsiye ederiz.
Eksik olmayın, sağ olun.
Muhittin Oğuz.
Muhittin abicim. Rabbim tekrarlarını nasip etsin inşallah.
Amin cümlemize inşallah.
Görevlerinizi layıkıyla yapabiliyorsunuz.
İnşallah elhamdülillah.
Gidip gelebiliyorsunuz vazifelerinize.
Tabi tabi elhamdülillah.
Elhamdülillah. Peki bizim sunduğumuz hizmetlerimizden, servis hizmetlerinden, yemek hizmet...
Sağ olun. Servis hizmetlerinden efendim, yemeklerinizden, hizmetlerinizden dolayı Altınoluk bütün personellere teşekkür etmek istiyorum.
Allah sizden razı olsun.
Hepsinden memnunuz. Gerekenin fazlasını yapıyorlar. Otelleri güzel, tertemiz, her şeyi muazzamdır, mükemmeldir. Size teşekkür ediyoruz. <coughs> Rabbim inşallah devamını tamamına getirsin.
Amin inşallah. Rabbim hacınızı kabul etsin.
Amin cümle Müslümanlar inşallah.
İnşallah daha nice umreler nasip etsin.
Amin, Rabbim razı olsun.
Bize önerileriniz olursa baş göz üstüne.
Sağ olun.
Sizler inşallah Teala tekraren
Ve önerimiz bu hizmetin devamı.
Allah sizden razı olsun. Saygılar sunuyorum inşallah.
Sizden de razı olsun. Saygı bizden efendim.
Eşe dosta inşallah tavsiye edersiniz değil mi?
Tabii ne demek ya? Yani biz memnunuz yani.
Allah sizden razı olsun.
Hiçbir yani şu eleştirilecek hiçbir noktanızı görmedik. Yani Allah için konuşuyoruz. Allah'ın evindeyiz. Reklam için burada konuşmuyoruz. Hacı abi.
Evet.
Yani ne gördüyse onu söylüyor.
Şimdi
E, memnunuz hocam. Benim Altınoluk'la bu üçüncü ziyaretim. İki ümrem var Altınoluk'la.
maşallah. Maşallah.
Memnun olduğumuz için de hac için de Altınoluk'u tercih ettik.
Allah mübarek etsin inşallah.
Pişman da olmadık. Yani gerek otel hizmetimizle gerek e, restoran hizmetimizle hiçbir sıkıntı yok. Otobüslerimiz mükemmel. Bir sıkıntı çekmiyoruz. Memnunuz.
Verdiğiniz, evet, verdiğimiz hizmetlerden memnun ettiniz, bizi de memnun etti.
Allah, Allah razı olsun.
Dua edin inşallah. Duanıza muhtaç.
Biz duacıyız hocam. Sizler de bizlere dua edin.
Allah razı olsun.
Bir şekilde.
Tekraren eşe, dosta, herkese tavsiye edersiniz.
Tabii ki, tabii ki zaten e, tavsiye etmeyecek olsak üçüncü sefer Altınoluk'u tercih etmezdik.
<laughs> Allah razı olsun. E, bu bizi memnun etti.
Biz razıyız, biz razıyız.
Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun.
İsminizi lütfeder misiniz?
Müslüm Erdoğan, Gaziantep'ten katılıyorum.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Abi bütün görevlerinizi layıkıyla yapabiliyorsunuz inşallah.
Yapıyoruz çok şükür elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Yemeklerimizden, size verdiğimiz hizmetlerimizden, servis hizmetlerimizden memnun musunuz?
Memnunuz çok şükür elhamdülillah, bu işi yapan, icra eden insanlara teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Dini vecibe görevleriniz layıkıyla takip ediliyor, yapılıyor, yaptırılıyor inşallah.
Sizden yapılıyor, evet. Memnunuz.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Peki e, Allah ayağınızı buradan kesmesin.
Amin, amin ecmaîn.
Bir dahaki umrelerde veya eşe dosta tavsiyelerde ne düşünürsünüz?
Evet. Altınoluk diyeceğiz.
İnşallah. Kaç yıl beklediniz?
On iki.
Elhamdülillah. Rabbim tekrarlarını nasip eylesin inşallah.
Amin, amin, amin.
Size sunduğumuz hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum hocam. Çok memnunum.
Servis hizmetleri, yemek hizmetleri.
Servis hizmetleri, yemek hizmetleri, hocalarımız, Allah hepsinden razı olsun. Çok memnunum, çok razıyım.
Allah sizden razı olsun. on iki yıl, on iki yıl beklemeden sonra bizi tercih etmeniz bizi memnun etti.
Çok çok teşekkürler.
İnşallah Teala bundan sonraki umrelerde görüşmeyi de Rabbim nasip etsin. Her türlü önerinizi açığız.
Amin, amin inşallah.
Bizi eşe, dosta, tanıdıklarınıza tavsiye eder misiniz?
Ederim. Sürekli, kayıtsız şartsız.
Allah sizden razı olsun.
Tavsiye ederim.
Teşekkürler ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Lütfeder misiniz?
Hasan Oğuz.
Hasan abim. Kaçıncı yılda çıktı hac size?
Hacı abim iki bin on bir yılında yazıldım.
Maşallah.
iki bin yirmide çıktı. Pandemi nedeniyle iki yıl tecil oldu. Bu yılda kısmet oldu. Rabbim çağırdı. Biz de geldik inşallah.
Allah razı olsun. Bizi tercih etmeniz bizi memnun etti. Hizmetlerimizden memnun musunuz efendim?
Gayet memnunuz efendim. Altınoluk tam isminin sahibi bir firmadır. Tecrübeli, her konuda, servis konusunda mesela Diyanet'ten de öbür firmalardan da hacı arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Mükemmel bir şekilde bir hizmet var. Yemek servisleri olsun, servisi olsun, otelde olsun, internette olsun, personelleri olsun, ilgi alakası olsun, her konuyla mükemmeldir. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Sizin her türlü öneri ve tavsiyeleriniz bizim için baş tacıdır. Şimdi inşallah Teala Rabbim tekrar burada görüşmeyi, buluşmayı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Eşe, dosta, tanıdıklarınıza tavsiye eder misiniz efendim?
Kesinlikle tavsiye ederim efendim. İnşallah kısmet olur dönersek gelen arkadaşlarımıza Altınoluk'a gitmelerini tavsiye edeceğiz Rabbimin izniyle.
Çok sağ olun.
Çünkü her konuda her şey mükemmel. Tam isminin sahibidir.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Cümlemizden Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Allah tekrardan nasip etsin. Ben de saygılar sunuyorum efendim.
Amin.
Çok sağ olun.
Saygı hürmet bizden efendim.
Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hacı ablacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah mübarek etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Kaç yıl sonra nasip oldu?
Ben hocam ikinci yılda çıktım.
Elhamdülillah, ne kadar büyük şans.
Evet.
Rabbim tekrarlarını nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Ayaklarınızı buradan kesmesin.
Amin.
Sunduğumuz hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum hocam. Allah razı olsun.
Bütün dini görevlerinizi layıkıyla yapabiliyorsunuz.
Evet, çok şükür.
Servis, yemekhane, e, otel.
Her şeyimiz hocam. Dört dörtlük.
Allah sizden razı olsun. Rabbim tekrar tekrar nice umrelerde burada buluşmayı, size misafir etmeyi bize nasip etsin inşallah.
Amin. Biz de sizden olmayı nasip eylesin Rabbim inşallah hocam.